Arkadaşlar herkese iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi sırada üçgenin yardımcı elemanlarını beraber konuşacağız. Üçgenin yardımcı elemanları kimlerdi değerli arkadaşlar? Yükseklik, açıortay, kenarortay. Şimdi bunların her birini ayrı ayrı değerlendireceğiz. Birinci olayım şu. Üçgenin yardımcı elemanlarından birincisi yükseklik. Bir, yükseklik. Ne ile gösteriyoruz biz bunu? H ile gösteriyoruz. Şimdi gençler, bir üçgende yükseklikleri beraber çizmeye çalışalım. Önce bir üçgen çizelim. Şöyle bir üçgen olsun. Şunu da birazcık kalınlaştıralım. Şöyle bir tane üçgen çiziyorum. Evet. Şimdi mesela burası A noktası, burası B noktası, burada C noktası olsun. A köşesinden BC'ye dik çiziyorum. C'den AB kenarına dik çiziyorum. Şurası kaç derece? 90 derece. Şurası kaç derece? 90 derece. Şimdi burası çok önemli arkadaşlar. Ne kaldı? B'den AC'ye yükseklik çizmem gerekiyor. Bak burası gerçekten çok önemli. Siz eğer B'den AC'ye yükseklik çizerseniz o şöyle bir şey, böyle bir şey, şöyle bir şey kesinlikle olmaz. Nasıl bir şey olur hocam? Bu hani diğer iki tane yüksekliğin kesiştiği şu nokta vardı ya. Tam buradan geçmek zorundadır ve burada 90 derece olmak zorundadır. O zaman şöyle desem ne olur? Yükseklikler bir noktada kesişir. Bu kesiştikleri şu noktaya eğer K dersem K noktası benim için diklik merkezidir. Bunun tam tersi de doğrudur. Eğer diklik merkezi derse sen ne anlayacaksın aslında? Yüksekliklerin kesişim noktası olduğunu anlayacaksın. Şimdi birkaç tane problemim var. Hemen ondan bahsedeyim. Mesela üçgenimiz bu şekilde olmasın da şöyle dik üçgen olsun.
Dik diyorsak şuradaki açımız kaç derece? 90 derece. Şurası ABC köşesi olsun. Şimdi yardım edin bakalım. A'dan BC'ye dik çizin. O aslında şunun ta kendisidir. C'den AB'ye dik çizin dediğim zaman o da bunun ta kendisidir. Bir tek kim kaldı? B'den AC'ye dik çizmek kaldı. Yani şurası da 90 derecedir. Dikkat eder misiniz? Bu AB yüksek, yani A'dan BC'ye çizdiğiniz yükseklik AB'nin ta kendisi. C'den AB'ye çizdiğiniz yükseklik BC'nin ta kendisi. Son olarak B'den de AC'ye bir tane ne yaptım? Şu yüksekliği çizdim. Bunların üçü nerede kesişiyor? B noktasında. Artık benim için burası nedir? Diklik merkezidir. Niye? Çünkü yükseklikler bir noktada kesişirdi. Kesiştikleri nokta üçgenin diklik merkezi olacaktı. Bir tane daha problemim var. Onu da eğer halledersem yükseklikle ilgili bazı şeyleri konuşmuş oluyorum. Özellikle alan sorularında şu biraz daha karıştırılıyor. <clears throat> Yine bu ABC köşesi olsun. Bana A'dan BC'ye dik çizin. A'dan BC'ye dik çizin. A'dan BC'ye dik çizerseniz şöyle bir şey olmak zorundadır. Şöyle bir şey olmak zorundadır. Ve burası 90 derecedir. Bakın ne yaptım? A köşesinden BC'ye dik çizdim. Neden dışarı düştü? Çünkü şuradaki açı geniş açı olduğu için. Şimdi C'den AB'ye dik çizin. Yine geniş açı olduğu için bakar mısın? O da nereye düşmek zorunda? Dışarı düşmek zorunda. Şurası kaç derecedir? 90 derecedir. Kim kaldı? Kim kaldı? B'den AC'ye dik çizeceğim. O da şudur. Şurası kaç derece? 90 derece. Hani 3 tane yükseklik bir noktada kesişirdi? Bunlar sanki kesişmiyormuş gibi gözüküyor ama bunların da şu doğrultuları bir noktada kesişirler. Şurayı biraz daha şöyle çizeceğiz. O da şöyle kesişmek zorundadır. İşte bu nokta nedir? Diklik merkezidir. Bakar mısınız, burada diklik merkezi içeri düştü. Burada üzerindeydi. Burada da dışındaydı. Bu neden böyle oldu? Eğer üçgeniniz dar açılı bir üçgense içinde, dik açılı bir üçgense üzerinde, eğer geniş açılı bir üçgense de nereye düşüyor? Dışarı düşüyor. Bir daha tekrarlıyorum. Yükseklikler daima bir noktada kesişirler. Kesiştikleri nokta üçgenin diklik merkezidir. Diklik merkezi demiş. Sen ne anlayacaksın o zaman? Üçgenlerin yüksekliklerinin kesişim noktası olduğunu anlayacaksın. Şimdi ikincisini konuşalım. 2. Kenar ortay. Ne ile gösteriliyor bu? V ile gösteriliyor. Gelin hep beraber bir üçgende kenar ortayları çizelim. Bakın kenar ortay diyorum. Kenarı ortalayan doğrulardan bahsediyorum. Kenarı ortalayan doğrular. Bak bir tanesini çizdim. Diyelim ki şunlar birbirine eşit oldu. Şunlar birbirine eşit oldu. Başka bir yerden çizelim. Diyelim ki şu B köşesinden çizdim. Yine bu gittiği yeri ne yapsın? İki eşit parçaya bölsün. Şöyle. Şunlar birbirine eşit olsun. Şimdi burası A, burası B, burası C. Ne yaptık? Bir daha dönelim. A'dan BC'ye kenar ortay. B'den AC'ye kenar ortay. Son olarak kim kaldı? Kim kaldı gençler? Burada C'den AB'ye kenar ortay çizersen bu bakın herhangi bir yerde olmaz. Bu tam diğer ikisinin şu kesiştiği yerden de geçmek zorundadır arkadaşlar. Şuradan geçmek zorundadır ve bu parçalar da birbirine eşittir. Bunların kesiştiği noktaya G dersem G benim için ağırlık merkezidir. Bunu yazalım buraya. Ne yazacağız? Kenar ortaylar bir noktada kesişirler. Kesiştikleri nokta nedir artık benim için? Ağırlık merkezidir. Ağırlık merkezi her zaman üçgenin içerisinde olmak zorundadır. Yukarıdaki gibi değil. Şimdi üçüncü olayım. Üçüncü olayım da 3. Açıortay.
Bu da N ile gösteriliyor. Gelin hep beraber bir üçgen çizip açıortaylarını konuşalım. Şu üçgen herhangi bir üçgenimiz olsun. Şimdi açıortaylarını çiziyorum. Bakın şu açının açıortayını çiziyorum. Açının açıortayını çiziyorum. Yani şuradaki açılar birbirine eşittir. Yine ABC köşeleri olsun bunlar. Şimdi diyelim ki C'nin açıortayını çiziyorum. Yani şuradaki C açısını ne yapacak? Tam olarak iki eşit parçaya bölecek. O da şöyle olsun. Şöyle olsun. Burası yine çok önemli. Dikkatlice bakar mısınız lütfen? Nereden çizmedik? B'den. Eğer B'den çizersen açıortay bu böyle herhangi bir yerde olmaz. Tam da diğer ikisinin şu kesiştiği yerden geçmek zorundadır arkadaşlar. Yani şurası, şurası olmak zorundadır. Burada ne olmalıdır? Açıortay olmalıdır. Yine şunu yazabilir misiniz? Açıortaylar bir noktada kesişirler. Peki kesiştikleri bu noktaya ne diyeceğiz? Yazayım. Kesiştikleri nokta, evet, yeni bir kavram. İç teğet çemberinin merkezidir. Onu şurada ileride çemberler konusu var. Orada konuşacağım. Bir daha söylüyorum. Hatta hepsini şöyle bütün olarak alayım. Üçgenin yardımcı elemanları 3 taneydi. Bunlar yükseklik, kenar ortay, açıortay. Bakın yükseklikler bir noktada kesişirler. Kesiştikleri nokta üçgenin diklik merkezidir. Bu diklik merkezi içeride, üzerinde ve dışarıda olabilir ve üçgene bağlı olaraktır. Kenarortaylar bir noktada kesişirler. Kesiştikleri nokta üçgenin ağırlık merkezidir. Açıortaylar bir noktada kesişirler. Kesiştikleri nokta iç teğet çemberinin merkezidir. Şimdi bir de bu iç açıortaylar, dış açıortaylar da var. Onu da şuraya değineceğim, yazacağım. Ama bundan önce şunu söylemem lazım. Bakın bazı soruların içerisinde mesela bakın şu soruda diyor ki diklik merkezi dediğine göre, diklik merkezi dediğine göre işte çevrel çember, bunu konuşacağız. Orta, kenar orta dikmelerinin merkezi falan dediği zaman sizin tabii ki hemen şu kavramlar aklınıza gelmeli. Hangi kavramlar? Mesela diklik merkezi derse yüksekliklerin kesişim noktası.
İşte ağırlık merkezi derse kenar ortayların kesişim noktası. İç teğet çemberinin merkezi derse iç teğet çemberinin merkezi. Dış teğet çemberinin merkezi derse dış teğet çemberinin merkezidir. Şimdi bazı işte çemberler devreye girdi. Bunları tek tek konuşalım. Önce hangisini konuşalım? Bakalım. Önce burada bir çember çizelim. Hatta 3 tane çizeyim şöyle. Bir tanesi de şöyle olsun. Şimdi önce şeyi konuşalım. Yaklaşayım. Yaklaşalım. Evet. Şöyle bir yanaşalım. Evet. Şimdi iç teğet çemberi konuşuyorum. Bakın içeriden teğet olan çemberdir. İçeriden teğet olan çemberdir. Bakın her koldan teğet olmuştur. Yani burası A, burası B, burası C. Bakın şu noktada, şu noktada, şu noktada teğet olmuştur. Bu işte bu iç teğet çemberdir. Bu çemberin diyelim ki bir merkezi olsun şurada. O diye. Sen eğer bu O ile C'yi, O ile A'yı ve O ile B'yi birleştirirsen değerli arkadaşım, bunların her biri açı ortay olmak zorundadır. Açı ortay olmak zorundadır. Bir yanılgı var, hemen onu söyleyeyim. Diyelim ki bu A'dan şu teğete gelseydim şu doğrusal olmak zorunda mıdır? Hayır. Sadece bir yerde olur. O da ikizkenar üçgende ve eşkenar üçgende olur. Burası iç teğet çemberinin merkezi. Buradan köşelere gittiğinizde her birinin ne olmasını bekleyeceksiniz? Açıortay olmasını bekleyeceksiniz. Şimdi ikinci çemberim, yine yanaşalım şöyle. Bu çember de bakın şöyle bir şey. Hemen fazla vakit kaybetmeyelim. Şöyle bir Bakın üçgenim şu. Üçgenim şu. A, B, C üçgenim. Bakın bu noktada teğet olmuş. Bu noktada teğet olmuş. Burada da teğet olmuş. Burası bakın dış teğet çemberdir. Bu çemberin adı dış teğet çemberdir. Şunu konuşalım. Sen eğer bunun merkezi şurada bir yerde olsun. Burada bir yerde olsun. Şuradan çemberin köşelerine gittiğiniz takdirde her biri açı ortay olmak zorundadır. Yani şurası açı ortaydır. Şurası açı ortaydır. Ve son olarak burada açı ortaydır. Şurası açı ortay mıdır? Yanılgı var. Bazı öğrenci arkadaşlar açı ortay diyor. Hayır. Kesinlikle değildir. Bu köşeden gittiğiniz yerler hep açı ortaydır. Peki bu A, O diyelim. A, O tam bu teğet noktasından mı geçer? Hayır. Sadece ikizkenar üçgende geçer. Bir de eşkenar üçgende geçer. Son bir çember kaldı. O da çevrel çember. Yani çevreleyen çember. Bakın şu üçgeni ne yapıyor? Çevreliyor. Çevrel çember. Burada diyelim ki şu çemberin merkezi şurada bir yerde olsun. O diye. Sen eğer bu O noktasından her bir köşeye gidersen, buradaki uzunluklar bu çemberin nesidir? Yarıçapıdır. Yani R'dir. Burası da R'dir. Burası da R'dir. Bu da çevrel çember. Aslında çevrel çemberin başka bir olayı da şu. Çevrel çember bir üçgenin yeni kavram kenar orta dikmelerinin kesişim noktasıdır. Kenar orta dikme ne? Hemen onu söyleyeyim. Diyelim ki şu bir doğru olsun. Kenar orta dikme dediğin şey şöyle. Yani hem dik olacak, hem dik olacak, hem de şu parçalar birbirine eşit olacak. Ben bir tanesi hani şekil karışmasın diye gösteriyorum. Bir tanesi şöyle bir şeydir yani. Şöyle bir şeydir. Burası 90'dır. Şunlar birbirine eşittir. Diğerlerinde de çizerseniz bu diklerin, kenar orta diklerin kesiştiği yer O'dur. Bakın bunların tam tersi de doğrudur. Yani kenar orta dikmelerinin kesişim noktası Mesela kenar orta dikmelerinin kesişim noktası derse hemen ne anlayacağım ben? Çevrel çemberinin merkezidir anlayacağım. Şimdi örneklerimizle sorularımıza bakalım. Ne diyor bakalım? K noktası diklik merkezi. Diklik merkezi ne demekti? Yüksekliklerin kesişim noktası. Yani şu K'yı devam ettirdiğiniz takdirde, hatta şu C'yi K'dan geçirdiğimiz takdirde şuradaki her bir açı kaç derece olmak zorundadır? 90 derece olmak zorundadır. Bana AKC'yi soruyor. Bakın şu dörtgende iç açılar toplamı 360 derecedir. Burası zaten 90, 90 olduğuna göre bununla da bunun toplamı 180 olmalıdır. Demek ki şu açı kaç derecedir? 160. Ters açılardan da bu da kaçtır? 160 derecedir dersiniz. Hemen 2 numaralı örnekle devam edelim. Yine dikkatimi çeken şey diklik noktası F noktası diyor. Yani eğer C'den gelip F'den geçiyorsak, B'den gelip F'den geçiyorsak ve A'dan gelip eğer F noktasından geçiyorsak şuradaki her bir açı kaç derece olmak zorundadır? 90 derece olmak zorundadır. Şimdi bulalım tek tek. Şu açımız kaç derecedir? Şuradaki açımız 70. Ters açılardan bu da 70'tir. Demek ki burası 20 derecedir. Şuna bakın, KCB üçgenine bakın. 90 derece, 40 derece. Demek ki bunun tamamı kaç derece olmalı? 50. 20 burada olduğuna göre buradaki açımız da kaç derecedir? 30 derecedir dersiniz. 3 numaralı örnekle devam edelim. Evet, bakar mısın? Ne diyor? Kenar orta dikmelerinin kesişim noktası. Kenar orta dikmelerinin kesişim noktası K noktasıymış. Yani aslında bu K noktası ne demektir? K noktası. Yazalım buraya. Çevrel çemberinin merkezi demekti. Sen bu K noktasını köşelere götürdüğün takdirde ne olmalı? Hepsi birbirine eşit olmalı. Yani şununla şu ve şu birbirine eşit olmalı. Çözüm için konuşalım. İkizkenar taban açıları eşit 25'tir. Gel buna x de, o zaman bu da x'tir. Buna y dersek burada y'dir. Büyük üçgende iç açılar toplamını yazın dediğimde 25, 25, 50 var. 2 tane x var. 2 tane y var. Kaç olmalı bu? 180. 2 tane x ile 2 tane y'nin toplamı kaçtır o zaman? 130'dur. Buradan x artı y kaç oldu? 65 oldu. Dikkat eder misin? Alfa dediğin şey x artı y idi. Demek ki alfa da kaçtır? 65 derecedir.
4 numaralı örnek. Şimdi <coughs> burada da şunu görmenizi istiyorum. Bakın. Diyelim ki şu B noktası, biraz daha yukarı alayım. B noktası, şunlar da bakın hepsi birbirine eşit. Şimdi ben bunu şöyle adlandırıyorum. 3 tane tırnak diye adlandırıyorum. Akılda kalsın diye. 3 tırnağın birleştiği yer B noktasına ne diyeceğim? Merkez diyeceğim. Ve çemberi de şöyle çizeceğiz. D'den, E'den, D'den, E'den ve C'den geçen bir çember çizeceğiz. Yani şurası tam güzel çizilmediği için olmadı şekil ama şöyle idare edin. Çember şöyle bir şey olacaktır. Çözüm için konuşalım. Demek ki burası kaç derecedir o zaman? 150 derecedir. Şimdi bir çemberde şu açı diyelim ki 150. O zaman buradaki yayın ölçüsü ne olurdu? 300 olurdu. Eğer çevre açıysa yaya iki katı gelecekti. Şu arkada kalan, şuradan kalan yayın ölçüsü ne olur? 60 derece olur. O zaman şunu anlayabilir miyiz? Şuradaki kısmın ölçüsü o zaman kaç derecedir? 60. Burası merkez açıydı. Özellik ne diyor? Bir çemberde merkez açı, burası merkez olsun. Burası alfa ise şurada alfadır. O zaman burası da kaç derecedir? 60 derecedir dersiniz. 5 numaralı örnekle yola devam ediyorum. Evet, bir yorum sorusu. Diyor ki ABC üçgen BD açıortay kesişimleri L'dir diyor. Yukarıdaki K noktası, evet bak kim? K noktası, şu K noktası ABD üçgeninin çevrel çemberinin merkezi. Çevrel çemberinin merkezi dediğinde bu adamı köşelere götürdüğünüz takdirde ne olmalıydı? Birbirine eşit olmalıydı. Yani değerli arkadaşım, şununla şununla şurası birbirine eşitmiş diyor. Eşitmiş diyor. Çevrel çemberinin merkezi. Demek ki şu özelliği daha sonra kullanacağız ama şimdi karşımıza da çıktı. Şu üçü birbirine eşitse şurası kaç derece olur? 90 derece olur. Buna ne diyorlar? Muhteşem üçlü diyorlar. Tamam, muhteşem üçlü diyorlar. Yani şuradaki açımız kaç derecedir? 90 derece. Gel bak.
Burası, şurası açıortay ve yükseklik mi olmuş? Açıortay ve yükseklik olmuş. Bu nerede olurdu? Bu ikizkenar üçgenin ta kendisinde olurdu. İkizkenar üçgende yükseklik, açıortay, kenarortay hep birbirine eşitti. O zaman burası da bakın BD ne oldu? BD bir kenar ortay oldu. KC neydi? KC. O da kenar ortaydı. Demek ki L noktası benim için ABC üçgeninin nesidir? Ağırlık merkezidir. Yani kenar ortaylarının kesim noktasıdır dersiniz. Şimdi şu soruya bakalım. Böyle sözel sorularda zor oluyor. BAC 130 diyor. Diyelim ki şuradaki açımız 130 derece olsun. Şuradaki açımız. Şurası 130 derece. Bu B, bu A, bu da C olsun. Peki. Şimdi okuyorum. AB ve AC kenarlarının orta dikmeleri BC'yi K ve L noktalarında kessin. Bak. Bak. AB'nin kenar orta dikmesini çizdim. AC'nin de kenar orta dikmesini çizdim. Tabii kenar orta dikmesi olduğu için şunlar ne olmalı? Birbirine eşit. Burası 90. Şu parçalarda birbirine ne olmalı? Eşit olmalı. Yani şurası. Burası çevrel çemberinin merkeziydi. Kenar orta dikmelerinin kesim noktası. Siz bu K noktasını köşelere götürdüğünüz zaman ne olmalı? Birbirine eşit olmalı. K, tabii K burası değil. K şurası. BC'yi sırasıyla K ve L noktalarında kesiyor diyor. Sorduğu soru da şu. Sorduğu soru. Buradaki K, A, L açısı kaçtır diyor. Şimdi değerli arkadaşım, şu noktaya da T diyelim de. T noktası çevrel çemberinin merkezi. Peki. Şunu da görebiliyor muyuz? Bak, yükseklik tabanı ikiye bölmüş. Nasıl bir üçgendir? İkizkenar üçgendir. Yani şu parçalar, şu parçalar ne olmak zorunda? Birbirine, şu parçalar birbirine eşit olmak zorunda. Şununla şu eşit. Burada da yükseklik tabanı ikiye bölmüş. O zaman buradaki uzunlukla da şuradaki uzunluk ne olmak zorunda? Birbirine eşit olmak zorunda. Çözelim beraber. Bu adama alfa dersem alfadır. İkizkenardı. Buna beta dersem burası da betadır. Şuradaki açıya x dedim. Büyük üçgene bakar mısınız? En büyük üçgene. Yani ABC üçgenine. 130 var.
Alfa var, beta var. Bu kaç derece olmalı? 180. Buradaki alfa beta kaç derecedir o zaman? 50. Senden x'i soruyordu. Bak x'in, alfanın, beta'nın toplamı da 130 derecedir. Buradan şurası 50 derece olduğuna göre x kaç derecedir o zaman? 80 derecedir dersiniz. Arkadaşlar hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.